Evet dostlar, sırada bölünebilme sorumuz var. Bölme veya bölünebilmeden bir soru her zaman gelir diyoruz. Güzel bir soruyla başlayalım. A ve B birbirinden farklı rakamlar olmak üzere demiş. A bir B doğal sayısı altı ile tam bölünebilmektedir. Aynı sayının beş ile bölümünden kalan da A'dır diyor. Buna göre A B toplamı nedir demiş. Bizim burada yapacağımız şey nedir? İlk önce beşe bakmak. Bir sayı beşe tam bölünmek istiyorum diyor ise son basamağı ya sıfır olmalı ya da son basamağı beş olmalı. Kalan A dediği için sıfıra A ekledik ve beşe A ekledik. Bu durumda beş ile bölümünden kalan A olacaktır. Ya şimdi bunu beş ile bölümünden kalan ikidir dediğimizde hocam sıfıra iki ekledim, ikidir dedim. beşe iki ekledim, buraya yedidir demek çok kolay. Bunu herkes yapabiliyor ama kalan A'dır dediğinde aslında aynı şeyi yapıyoruz ama büyük bir kafa karışıklığına neden oluyor. Buraya dikkat edelim. Birbirinden farklı rakamlar dediği için bunu iptal etmek durumundayız bu durumda. Çünkü ikisi aynı rakam oldu. Bununla yolumuza devam ediyoruz. altının kuralı olmadığı için ikiye ve üçe bakacağız. Doğru. İlk ikiye bakacağız. ikinin kuralı neydi? Son basamak çift ise o sayı iki ile tam bölünür. O zaman son basamağın çift olabilmesi için A yerine ben bir yazsam bu durumda son basamak altı olacaktır. bir, bir, altı olabilir. Veya iki yazabilir miyim? üç, üç olur, sekiz olur. üç yazdım. üç, bir, sekiz oldu. Başka da bir şey yazamıyorum. O zaman iki ile de işim bitti. Ya bu doğru ya bu doğru. Buna kim karar verecek? üç. Hangisi üç ile tam bölünüyorsa cevap o. üçün kuralı neydi? Rakamları toplamı üç ya da üçün bir katı olmalı. Bu durumda bunun rakamları toplamı nedir? sekiz benim işime yaramaz. Bunun rakamları toplamı nedir? Bunun rakamları toplamı hocam on ikidir. Yani üç ile tam bölünür. O zaman benim sayım bu. Yani A bu. Biri zaten soru kendi vermişti. B de nedir? sekiz. A ile B'yi topla diyor. Cevabımız on bir olacak. Çok güzel ve şık bir soru. Bir tane daha bölünebilmeyle yolumuza devam edelim. Şimdi dostlar, beş basamaklı sayının on ile bölümünden kalan A'dır demiş. Bak yine aynı şeyi yaptım. Yine aynı soruyu sordum. Onun bölünebilme kuralı son basamak sıfırdı hocam. Güzel. O zaman üç A, beş A, B sayısı sıfırdır. Tabii ki bu tam bölünme. Tabii ki bu tam bölünme. Ne yapmamız lazım o zaman?
A kalsın dediği için yine A ekleyeceğiz. Aynı sayı on bir ile tam bölünüyor demiş. Sayımı şuraya güzelce bir daha bir yazalım. on birin bölünebilme kuralı. Birler basamağından başlıyoruz. Artı ile artı, eksi, artı, eksi, artı. Artıları kendi içinde bir toparlayalım isterseniz. Yani şöyle üç artı beş artı A. Eksileri kendi içinde topladım. Ve bu işlemin sonucu on birin bir katı veya sıfır çıkması gerekir dedik. O zaman bu A bu A'yı götürdü hocam. sekiz eksi A ifadesi on birin bir katı veya sıfır olması için A'nın bu durumda ne olması lazım? sekiz olması lazım. Bizden ne istemiş? B'yi. E, B dediği şey aslında neydi? Aslında A'ydı hocam. Yani A'yı istiyorum. Cevabım o zaman nedir? sekiz olacaktır diyoruz. Bu da gayet güzel bir soru. Birinci bölüm bu kadar. Şimdi herkesin heyecanla beklediği yere geliyoruz. Nedir o? Rasyonel sayılar. Matematiği açtığımızda kalbimizde çiçeklerin, kelebeklerin açtığı bölümdeyiz şu an. Şimdi dostlar rasyonel sayıdan her sene iki tane soru gelir. Ortalaması budur. Bir tane böyle tatlış bir şey, bir tane ondalıklı sayı gelecek. Aman dikkat, buraları kaçırmayalım. Şimdik, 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 şimdik. İlk önce burayı yapalım. iki kere beş on. bir çıktı hocam, bu dokuz bölü iki. üç kere bir üç. Bir daha burası dört bölü üç olacak. Şimdi dostlar sekiz bölü üçü yazdım. Bölme olduğu için birinci kesrim bu. Aynen yazdım. İkinci kesrim bu. Ters çevirip çarptım. Sadeleştirmelerimi yapayım. dört kere iki sekiz. üçler gitti. Cevabımız dokuz. Bir tane böyle olacak. Bir tane de ondalıklı sayımız olacak. Şimdi ona bakalım. Evet dostlar, sırada ondalıklı sayımız var. Şimdi bize böyle bir soru vermiş. Ne yapacağız? Ondalıklı sayılarda sakın ha sakın rasyonel sayıya çevirmeyin. Ondalıklı sayılarda toplama çıkartma virgüller alt alta gelecek şekilde yazılacaktır. Dolayısıyla şuradan başlayalım. sıfır virgül dört ile sıfır virgül sıfır yediyi ben toplayayım. Ne gelir? yedi, dört, sıfır, kırk yedi. Den sıfır üçü çıkart diyor. Çıkaralım. dört, dört, sıfır virgül kırk dört. Yani üst taraf sıfır virgül kırk dörtmüş. Şimdi aşağı yapalım. sıfır virgül iki ile sıfır virgül sıfır ikiyi toplayalım. Toplayalım.
Mükemmel konuşuyorum yine, evet, sıfır yirmi iki. Şimdi dostlar burada virgül kaydırabilirsiniz. Ne yapacağız? Hocam yukarıdan iki kaydırdım, aşağıdan da iki kaydırıyorum. kırk dört bölü yirmi ikiden cevabımız neymiş? iki olacak. Evet, bir rasyonel bir ondalık bu şekilde gelecektir diye düşünüyoruz. Sırada üslü sayımız var, ona geçtik. Üslü ve köklü önemli kısımdır arkadaşlar. Buralardan bizlere ortalama genelde üç adet soru gelir. Şimdi üslü sayının genelde çıkan formatı nedir? Hocam arada artı eksi var, ortak paranteze al, doğru ve tabanları asal yap. Genelde Ö S Y M bize, yani devletimiz bize bu tarz sorular soruyor. Birinci soruyla başlayalım isterseniz. İlk önce ortak paranteze mi alayım hocam? İlk önce yoksa asal mı yapayım hocam? Ya burada karar senin. Ben asal yapmayı tercih edeceğim. dokuz üçün karesidir. dokuz üçün karesi. dokuz üçün karesi. Şimdi üst taraf üç üzeri altı artı üç üzeri sekiz artı üç üzeri on. Aşağıya yazalım. üç üzeri altı, üç üzeri yedi ve üç üzeri sekiz. Şimdi dostlar üst tarafta arada artı eksi olduğu için ortak paranteze alacağız. Şimdi üç üzeri altı parantezini aldığımda ben buradan aynısı olduğu için bir gelecek artı altıya kaç eklersem sekiz olur diyor. iki eklersem. Çünkü çarpmada tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bu yüzden kaç eklersem diye soruyorum. Artı üç üzeri altının üç üzeri on olmasını istiyorum. Yani dört eksik. İndim aşağıya. üç üzeri altı parantezini aldık. Aynısı olduğu için buradan bir geldi. Artı üç üzeri altının, şu işi biraz güzel yapalım. üç üzeri yedi olması için bir tane üçüm eksik artı üç üzeri altının üç üzeri sekiz olması için iki tane üçüm eksik. Şimdi dostlar çarpma durumunda olduğu için üç üzeri altılara katıldığı için teşekkürlerimizi ettik. Devam. bir, dokuz, seksen bir. Üst taraf doksan bir bölü dokuz, üç, bir daha on üç. doksan biri on üçe böldüğümüzde cevabımız yedi olacaktır. Geçelim diğerine. Bir üslü sayı daha var. Ne yapacağız? Hocam arada artı eksi var, mükemmelsin. Ortak parantezi alacağız ama hiç birbirine benzemiyor. O zaman zaten böyle bir koşulda hemen asal yapmaya yönelmeliyiz. Dolayısıyla altı, iki çarpı üçtür hocam. Üstünde ne var? sekiz. dokuz, üçün karesi, yanında ne var? altı.
on ikiyi asal yaptım. on iki, ikinin karesi çarpı üç. Üstünde ne var? dört. üç zaten asal, onunla ilgili bir sorun bence yok. Hocam ben öyle on ikiyi kafamdan asal yapamıyorum diyebilirsin. O zaman belki daha büyük bir şey çıkar. E böyle böl. ikiye böl altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. iki tane iki çarpı üçmüş. Şimdi sekizi içeri dağıtalım. iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri sekiz eksi üç üzeri altı kere iki on iki bölü dördü dağıtalım. iki üzeri dört kere iki sekiz çarpı üç üzeri dört eksi üç üzeri sekiz. Şimdi hocam arada artı eksi var, ortak parantez. Küçük olana göre alacağız. Yani üç üzeri sekiz parantezini alıyorum. Buradan iki üzeri sekiz geldi eksi. sekize kaç eklerseniz on iki olur? dört. İndim aşağıya. üç üzeri dört ortak. iki üzeri sekiz, direkt bunu siliyorum yani. Direkt şunu yazıyorum. Sildiğiniz aynı faktöriyeldeki gibi bir anlamına geliyor. Yani bir anlamı yok. Eksi üç üzeri dördün üç üzeri sekiz olmasını istiyorum. dört tane üçümüz eksik. Evet, şimdi dostlar çarpma durumunda olduğu için parantezler aynı birbirini götürdü mü? Evet öyle. Ne yaptık? Bölme, tabanlar aynı dedim. Üstler çıkarılır. Cevap üçün dördü yani seksen bir olacak. Bunlar ideal sınav soruları ve devam ediyoruz. Bu kısma baktığımızda ne yapmamız lazım? Aslında temelde aynı şey. seksen bir öncelikle asal tabana inmeli. Doğru. Hocam seksen biri ben asal yapayım. üçün dördüncü kuvveti. Rutin işlemleri yapmalısınız. Nedir rutin işlem? İşte çarpma tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bu bir rutin işlemdir. Bölme tabanlar aynıysa üstler çıkar, çıkarılır. Bu bir rutin işlemdir. Şimdi bunu yapalım. O zaman hocam burada bölme tabanlar aynı üstleri çıkartıyorum. Çıkartırken bunun hepsini eksiyle çarparak yazacağız. Oraya dikkat edin. üç üzeri dört eksi bir artı x oldu. Yani bir tık düzenlersek üç üzeri üç artı x artı üç üzeri x eşittir seksen dört oldu. Aslında aynı şeyler bir öncekilerle ama bunlarda tek fark eşitlik olması. Hocam arada artı eksi var, ortak parantez, mükemmelsin. Şimdi ben üç üzeri x parantezini alıyorum. Kafan karışıyorsa bak, x'in yanında ifade var. Bunu sildin. Kalan sağlar senin. üç üzeri üç kaldı, mükemmel. Bu çok yalnız olduğu için hepsini sildin. Oradan da bir geldi.
Parantez içini düzenler isem üç üzeri x çarpı yirmi sekiz eşittir seksen dört. Çarpma durumundalar ve arada eşittir olduğu için karşılıklı sadeleştirme yapılacaktır. Yani üç üzeri x buradan ne gelir? üç gelecektir. Tabanlar aynı hocam, üstler de aynı olmalı. Yani x değerimiz bir olmalı diyoruz. Geçtim diğerine. Aynı soru mu? Evet. Mantık ne? Yine hocam asal yapacağız. Bravo. Tabanları asala çekelim. Tek fark burada çarpma olması. Çok bir önemi yok. on beş üç çarpı beştir. Üstünde ne var? üç. üçü fıtı fıtı diye dağıtalım. Yani şöyle üç üzeri üç çarpı beş üzeri üç. on. <clears throat> onu asal yaparsak iki çarpı beş üstünde ne var? altı. altıyı içeriye dağıtalım. iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı bölüler. altıyı asal yaptım. iki çarpı üç üstünde ne var? üç. üçü dağıt fıt fıt. Yani iki üzeri üç çarpı üç üzeri üç. beş zaten asal. iki üzeri beşte olduğu gibi yazıyoruz. Şimdi çarpma durumunda olduğu için direkt sadeleştirmeyi açık şu an. E hocam o zaman üç üzeri üçleri bir götürelim. Tamam. Daha fazla sadeleştirme var mı? Yani muhakkak vardır da abartmaya gerek yok. Bir toparlayalım. Çarpma, tabanlar aynı, üstleri toplayalım. Yani üç ile altıyı toplarsanız beş üzeri ne yapacak? dokuz. Yanındaki iki üzeri altıyı yazdım. İndim aşağıya. beş üzeri yediyi yazdım. Çarpı dedim. Çarpma, tabanlar aynı, üstler toplanır dediğimizde bu da nedir? iki üzeri sekizdir. Şimdi bölme, tabanlar aynı, üstler çıkarılır diyoruz. Yani buradan beşin karesi gelecek. Buradan üstleri çıkarttığımıza dikkat edin. Payda daha büyük. Yani iki üzeri eksi iki olacak. Yani beşin karesi yirmi beş. iki üzeri eksi iki nedir? bir bölü ikinin karesidir. Yani cevabımız yirmi beş bölü dört olacak. Yani bu şekilde de aslında sadeleştirme yapılarak yapılabilir. Böyle de yapılabilir. Nasıl istiyorsan bana yap da nasıl yaptığının bir önemi yok. Evet, üslü sayıyla ilgili son kısımda da yerine koymalar var. Şimdi onlara bakacağız. üç üzeri x yerine iki yaz demiş. Şimdi adam yerine koy derse parçalayabilirsiniz. Yani bu ifadeyi parçalayacaksın. Üstlerden bahsediyorum. Ya da daha uzun da olabilir. Ama bir tek bu sorularda yapın bunu. Bunu genellemeyin yoksa karışmaya başlayacaktır. Bu sorular için var diyebilir miyiz? Evet. Şimdi hocam o zaman ben bunu parçalayacağım. Üstler toplandığına göre tabanlar çarpılmıştır yorumu yapılabilir mi? Evet. Parçalamaktan kastım bu zaten.
yedi üzeri x. Sonra sonrası aynı. Asal yapacağım. Rutinimiz aynı. O hiç değişmiyor. üç çarpı yedi. Üstündeki x'i unutmadım. Fıt fıt. üç üzeri x çarpı yedi üzeri x çarpı yirmi bir bölü yedi üzeri x. yedi üzeri x'ler gitti mi? Evet. üç üzeri x'i bana soru vermişti zaten. iki. Cevap neymiş? yirmi bir çarpı ikiden kırk ikiymiş diyoruz. Şimdi böyle bir soru gördüğümüzde ya hocam şimdi üç üzeri x'i bana vermiş ama yedi üzeri x'i vermemiş. E ben bunu nasıl yapayım deyip dokunmuyorsunuz soruya. Vermediyse bir işe yaramıyor. Sen rutinini uygula. Nedir rutinin? İşte hocam rutinimiz nedir? Asal yapacağız. Bunu yaptıktan sonra zaten hepsi bunların ne yapacak? Birbirlerini götürecektir diyebiliriz. Evet, üslü sayılar şimdilik bu kadar. Devam edelim.